on iki nolu hadisle devam ediyoruz. Haddetena Amr ibn Halid'in, bize Amr bin Halid anlattı. Kâle dedi ki, haddetena Leythu, bize El-Leys anlattı. An Yezid, o da Yezid'den, an Ebu'l Hayri, o da Ebu'l Hayr'dan, an Abdullah ibn Amr'in, o da Abdullah bin Amr'dan radıyallahu anhuma, enne raculen, bir adam, se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Eyyül İslami hayrun, hangi İslam daha hayırlıdır? Kâle, dedi ki Hazreti Peygamber, tut'imut ta'ama, yemeği yedirirsin. Ve tekra'us selama, ve selamı verirsin. Ala men arafte ve men lem ta'rif. Tanıdığın tanımadığın kim olursa olsun selamı verirsin ve yemeği de yedirirsin. İşte İslam'ın hayırlısı budur demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in bu ve benzeri konularda kendilerine soru soran kimselere farklı açılardan, farklı yaklaşımlar ile cevaplar vermesini hadis alimleri gerek ortamla ilgili, gerek o esnada konunun aktığı, e, konunun akışıyla ilgili ve özellikle kişinin durumuyla ilişkilendiriyorlar. Yani o kişinin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tanıyor. Onun zafiyeti, onun eksikleri neyse iman hususunda veya sorduğu soruyla ilgili o yönden ona uygun bir cevabı diyorlar ki veriyordu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü çok yerde aynı soruyu Hazreti Peygamber'e sorulduğu halde onun farklı açılardan ve farklı yönler ile cevap verdiklerini görüyoruz. Yukarıda sormuşlar Müslümanın hayırlısı kimdir diye, elinden ayağından Müslümanların emin oldukları kimsedir şeklinde tarif etmiş. Aşağıda başka biri yine aynı ifadeyle sormuş Hazreti Peygamber'e İslam'ın hayırlısı nedir? O da yemeği yedireceksin demiş. Acaba soran zat da kısmen böyle bir cimrilik alameti mi Hazreti Peygamber seziyordu ki ona yemeği yedir, tanıdığın tanımadığın herkese selam ver. Biraz kibir mi seziyordu? İnsanları aşağılayan demeyelim de biraz soğuk duran bir yaklaşımı mı vardı ki herkese selama onu özendirdi ve bunu onun için imanın güzelliği olarak e, öngördü sallallahu aleyhi ve sellem.